Merhabalar arkadaşlar. Bugün size güzel bir çiçek manzarası, gözümüzü gönlümüzü açacak güzel bir manzara, çiçek videosu çekmek istedim arkadaşlar. Bu arada tam da Gülay Hanım'la Doğa Harikaları kanalımın ismine uygun bir video olsun istedim. Evet, bu bizim bahçemizin çiçekleri arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi rengarenk çuha çiçekleri var. Evet, rengarenk çuha çiçekleri açtı. Onları size hem çekeyim dedim hem de nergizler. Evet, burada katlı sarı nergiz var. Hepsi hemen hemen domuklamış, açmışlar. Şurada da güller baharın kendi rengini gösterecek. Güller yeni yeni yapraklarını açmaya başlamış. Ve şurada ters lalemiz var. Az sonra onun açmışını da göstereceğim size. Burada rengarenk çuha çiçeklerini göstereyim. Ve şurada da e, sümbüllerimiz var. Pembe sümbüller domuklamış, açacaklar. Evet, şurada da şepboy var. Sarı ve e, bordo ebruli bir şepboy arkadaşlar. Bu kış hiçbir e, zaman zarar vermiyor. Aksine çok da iyi geliyor, kökünü besliyor. Daha güzel ışkınlamasına ve çiçek açmasını sağlıyor. Ve hemen şurada size e, kokulu nergizleri göstereyim. Evet, mis gibi kokulu nergizler tam da mevsimi açmışlar. Çok da güzel kokuyor. Bu kokuyu duymanızı isterdim. Evet, şurada da sümbüller var. Şepboyun hemen arkasına saklanmış. Nergizler, sümbüller derken şu gözümüzü, gönlümüzü, neşemizi arttıracak şu güzel manzarayı sizin de görmenizi istedim aslında. Evet, çok harika koktu. Ve şimdi şurada ters laleler var ve çuha çiçeği çok güzel açmış. Onu göstermek istedim. Evet, şurada renkli çuha çiçeği açmış. Ve hemen yan tarafında da mavi eflatun bir e, baharın habercisi diyeyim. Baharın müjdecisi çiçek açıyor ve şurada sarı nergizler açmış halini de görmenizi istedim aslında. Çok da güzel domuklamış. Tomurcuk vermiş. Ve evet, burada da ters lalemiz. Ters lale domuk olmuş ve açmaya başlayacak. Bu ters lalenin de kökünde belki bilenleriniz vardır ama bilmeyenleriniz için de söylüyorum arkadaşlar. Ee, dibinde patatesleri oluyor. Bu dibinde patatesleri e, kuruyor ve tekrar baharda e, melek böyle lale olaraktan çıkıyor arkadaşlar. Şurada da başka bir çiçeğimiz var.
Evet. Şurada küçük küçük böyle o dibinde böğürtlen ahududu diyeyim. Ahududunun minik minik filizleri çıkmaya başlamış. Ve hemen şurada hemen sağ tarafımızda da şöyle göstereyim. Naneler yeni yeni çıkmaya başlamış. Mis gibi kokuyor naneler. Az sonra diğer tarafa geçeceğiz. Telin öbür tarafına geçeceğiz ki orada da size e, ters lalelerin hem e, çoğalmış kısmını hem de güzel açmış kısımlarını da göstereceğim size. Şöyle yavaş yavaş ilerleyeyim. Şurada ahududunun filizlerini göstereyim. Evet, ahududunun filizleri çıkmış. Ve şöyle de o nergizleri tekrardan size göstermeden geçmek istemedim. Çok da güzel kokuyor, misler gibi. Şuradaki nergiz beyaz nergiz aslında. Aşırı nergizin beyazı. Az önceki gösterdiğim e, aşırı nergizin, sarı aşırı nergizin bu da tamamen aynısı ve beyazı. Evet, şunu göstermek istedim. Bu da aslında dağlarda yetişen yabanisi. Çuha çiçeğinin yabanisi. Evet, yine burada da var ters laleler. Evet, hemen şurada baharın habercisi çiçekler de açmış, yabani çiçekler. Ve burada da telin iç kısmında ters lalelerimiz var.
Evet, şimdi hemen diğer bahçemize geçelim ve oradaki çiçeklerin o güzelliklerini sizinle paylaşmak istedim. Evet, bu da köy yerimizin, komşumuzun buzağları. Köy yerinde olursan hemen hemen her şey oluyor. Tavuğundan tut, büyük baş hayvanlar, küçük baş hayvanlar ve şurada köpek var. Uyuyormuş. En azından uyandırmadan şuradan hemen gidelim. Evet, şurada da e, bizim Osmaniye'mizde bahar geldi arkadaşlar ama burada yeni yeni açmaya başlamış. Çiçekler, kayısı çiçekleri, ağaçlar yeşermeye başlamış. Altında yoncalar büyümeye başlamış. Evet, burada kayısı çiçekleri açmaya başlamış. Ee, Afyon çayımızın rüzgarı bol olur. Arkadaşlar, köyümüzün rüzgarı bol olur. Ve şöyle gördüğünüz gibi poşet parçası da gelmiş ağacın üzerine yerleşivermiş. Evet, şöyle ileride gördüğünüz gibi aslında geldiğimizde her yerde kar vardı. Malum yol yorgunu dışarıya çıkmadık ve karlar hemen hemen erimeye başladı. Ama şöyle gördüğünüz gibi dağlarda hala daha kar var. Nasip olursa inşallah o karı da görmeye gideriz. Evet, bizim köyümüz böyle sakin, sessiz, yeşillikler içinde bir köy. Malum burada kış mevsimi hala Afyonkarahisar'da ama Osmaniye'mizde bahar geldi hemen hemen. Ortalık etraf yeşillenmeye, yeşermeye başladı orada. Ama burada da yeni yeni daha şöyle kar üzerinden yeni kalkmış çimlerin üzerinden. Evet. Böyle bir video çekelim dedik. Hemen hemen bahçemize de geçip arka taraf bahçeye geçeceğim. Ve çiçekleri de orada size göstereceğim. Vallahi iki gün oluyor geleli. Ne yapıyorsun? Kolay gelsin. Ağaçlar mı budadın?
He.
İyi.
Budamış da. Onları alıyorum.
İyi, benim benim işlere iyi bakıyor mu?
Açtı. İyi bakıyorum tabii. Bakmaz olur mu?
<laughs> İyi bakayım, kolay gelsin.
Ha.
Evet, bu da vişne bahçemiz. Geçen yıl yaz aylarında çekmiştim. Ve buralardan vişne toplamıştık arkadaşlar. Şimdi de bakımı yapılıyor. Kış aylarında malum bahar aylarına geçiyor. Ee, Mart aylarında e, bakımları yapılıyor. Budaması yapılıyor. Aşıları yapılıyor. E, diplerinin temizliği, hazırlanması, yaza hazırlık daha doğrusu arkadaşlar. Evet, şurada da damlama sulamaları var.
Anneciğim, bakar mısın? Seni vurayım mı?
<laughs> Evet, etraf yeşermeye başlamış. Yoncalar büyümeye başlamış. Evet arkadaşlar, bu gördüğümüzde e, pat pat diyorlar ismine, su motorundan, o pancar motorundan yapılan bir e, alet diyeyim. Bahçeden herkes, köylülerimiz yani bütün ihtiyaçlarını bununla karşılıyorlar e, ve yük taşımada kullanıyorlar. Hadi kolay gelsin, annene selam söyle Yunus. Evet, şimdi nasıl çalıştığına bakalım ve Yunus kardeşim de buradan uğrayalım. Evet, hemen bahçemize gidelim. Biraz sesli gürültülü oluyor ama olsun, insanların işine yarıyor burada. Çok da güzel, rahat oluyor kullanması. Şimdi hemen bahçede çiçeklerimize gidelim. <laughs> Evet, kıyıda köşede kalmış. <laughs> Kıyıda köşede kalmış karlarımızdan kar topu oynuyoruz.
Gel buraya.
<laughs> Evet, burada da çuva çiçekleri açtı. Gördüğünüz gibi kelebekler de kokusuna geliyor. Daha doğrusu sümbüllerin kokusuna geliyor. Sümbüller çok güzel kokuyor. Arılar, kelebekler. Evet, sümbüller mis gibi kokmuş burada. Mor sümbüller, pembe sümbüller.
Çuha çiçekleri. Evet, burada sarısı var. Burada pembesi var. Şepboylar var, domuk açmış. Bu çuha çiçekleri bittikten sonra e, şepboylar açıyor arkadaşlar. Çok da güzel oluyor. Bu bahçenin evin, evin yan tarafında e, ceviz ağacımızın bir bölmesi aslında burası. Bahar aylarında böyle misler gibi oluyor. Evet. Bu nergize de bayılıyorum ben. Çok güzel, çok harika oluyor. Şurada beyazı var çuha çiçeğinin. Beyazı açmış. Evet, laleler var. Laleler domuklamış aslında. Şöyle fazla incitmeden, üzerine basmadan şöyle geçelim. Evet, daha önce lale almıştım ben buraya. Pembe bir lale bu. Aşılı lalelerden domuklamış. Evet, hemen arka taraf e, bahçe tarafına geçeceğim. Orada kar birikintileri var. Benim prenses o karlarla vakit geçirmeye çalışıyor. Evet, burada sümbüller açmış. Yine aynı o keza e, çuha çiçekleri açmış. Ve şurada o sarı nergizler açmış. Toplu halde hemen hemen açmak üzere çoğu da. Hmm, ay. Mis gibi kokulu nergis.
Hmm.
Şu beyazı.
Beyaz, beyazı mı?
Bu beyaz ortası küçük sarı olup da kenarları büyük yaprak yaprak beyaz var ya.
Şunun şeyinden mi?
Bu ondan yok. Daha bir farklı bu da.
He şey, he he bildim.
Hı hı. Evet, evin içini ıslayalım da mis gibi koksun. <laughs> Zaten buraya bile geliyor kokusu. Evet, burada da sümbüller ve laleler var. Laleler baya baya çoğalmış burada elma ağacının alt kısmında. Ve şurada da yedi veren çilek ektik daha önce. Bizim Zübeyde Sena Prenses içine girsin, en azından burada vakit harcasın diye. Ve şurada da e, aslında daha geçen yıl ektim ben bu nergizleri buraya. Aşılı nergiz bunlar arkadaşlar. Katlısı olan bu türü. Baya baya da çoğalmış. Baya da domukları var üzerinde bu yıl. Eğer nasip olur da ben burada olursam bunların açış şeklini de inşallah size videolardan çekeceğim. Evet, burada da katlı nergizler açmış. Evet arkadaşlar, daha önce ektiğimiz şeker pancarları toprağa gömülüyor bu mevsiminde e, ve kışın, kış aylarında çıkartılıp kışın kullanılıyor. Evet, bu şeker pancarı, hani bilenler vardır ama bilmeyenler için de diyeyim, şekerimizin ham maddesi olan şeker pancarı. Bunu kış aylarında buraya gömüyoruz arkadaşlar ve kışın böyle çıkartıp toprağın altında hiçbir şekilde don alma olayı olmuyor. Evet, bunları da pişirelim. Bizim Osmaniye'de şekerin babası diye satılan e, bir yiyecek arkadaşlar bu. Haşlıyorlar. Şurada kırmızı pancarlarımız var. Aynı o şekilde bahçeyi e, bozup, yani bahçeyi bitirirken artık bu şeker pancarı olsun, bu şeker e, kırmızı pancarlar olsun, bunlar çekiliyor ve gömülüyor. Şurada da bezelyeler var. Evet, burada bezelyeler ve sarımsaklar var.
Yeşil soğanlar var, baklalar var. Ve şurada tereler var. Baklalar ve soğanlar çapalanacak olmuş. Bu arada gelmişken tatilimizde de yardımımız olsun. Tarlada izimiz olsun, yemeğde yüzümüz olsun diyelim ve çapamızla yapalım inşallah. Evet, bunlar yabani ıspanak. Kendiliğinden tohumu dökülür ve çıkar, yetişir. Bunlar yabani ıspanak. Çok da güzel böreği oluyor. Ispanak türünü neye kullanılıyorsa bunu da aynı o şekil kullanabiliyorsunuz. Şurada biraz büyümüşü var. Evet, bunlar maydanozlarımızın yeri. Geçen yıl ektiğimiz maydanozlarımız bu yıl gübreleyeceğiz. İnşallah sulayacağız ve çok da güzel e, maydanoz elde edeceğiz. Kış aylarında olduğu için böyle hemen hemen küçük küçük yapraklar oluyor. Fazla uzam, uzayıp büyümüyor. Evet arkadaşlar, bu arada videom hoşunuza gittiyse eğer lütfen beğeni butonuna basmayı unutmuyoruz. Desteklerinizi ve yorumlarınızı her zaman bekliyorum arkadaşlar. Yorumlarınıza mutlaka döneceğim. Ve şurada da enginarlarımız var. Evet, burada da enginarlar var. Daha önce buraya ektik. Enginarlar. Daha önce e, videosunu da paylaştım. Enginar dolması yaptım. Daha önceki videolarımı eğer izleyen varsa bilir. Evet, hemen burada da yer elması var arkadaşlar. Şöyle yer elmasını çıkartayım. Çıkartalım daha doğrusu, annem çıkartıyor. Evet arkadaşlar, videom hoşunuza gittiyse lütfen beğeni butonuna basmayı unutmuyoruz. Bugün de böyle olsun dedik. Bahçemizi çektik. Evet, Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın bu arada. Sağlıkla, sıhhatle, afiyetle kalın inşallah. Allah'a emanet olun. Şöyle şunları alalım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.